kalplerimiz hala diken ve deve dikeni ile doluysa, onları göksel sabanla parçalamalıyız. Önce onları iyi toprağa yapmalı ve müjdenin tohumlarını ekmeliyiz. Ancak o zaman yüz kat, hatta bin kat iyi meyve verebiliriz. Bugün Tanrı'nın öğretilerini, toprağı işleyin, başlığıyla birlikte inceleyelim. Tohum ekmeden önce toprağı sürmeliyiz. Toprak sürülmüş ve tohum için iyi olmayan çeşitli şeyler tamamen sökülüp kaldırıldığında, ekilen iyi tohumlar birçok iyi meyve verebilir. Hoşa 10. bölüm 12. ayete birlikte bakalım. Doğruluk ekin kendiniz için, sevgi meyveleri biçin. Nadas'a bıraktığınız toprağı işleyin, çünkü Rab'be yönelme zamanıdır. Nadas'a bıraktığınız toprağı işleyin, çünkü Rab'be yönelme zamanıdır. Gelip üzerinize doğruluk yağdırıncaya dek. İşlenmemiş bir toprakla iman hayatımızı sürdürmeye devam edersek, körleşen ve imansız olan katılaşmış kalbimizi sürmezsek, iman hayatımız asla tamamlanamaz. Ayrıca, müjdenin hiçbir meyvesini veremeyeceğiz. Şu andan itibaren hepimiz bu işlenmemiş toprağı sürmek için acele etmeliyiz. Yeremye 4. bölüm 3. ayete birlikte bakalım. Rab Yahuda ve Yeruşalim halkına şöyle diyor, İşlenmemiş toprağınızı sürün, dikenler arasına ekmeyin. İşlenmemiş toprağa kimse tohum ekmez. İnsanlar önce toprağı budayıp düzenler, sonra buna göre tohum ekerler. İyi toprak ne anlama gelir? Sevgi dolu bir kalptir. Sevgi dolu bir kalbe sahip olduğumuzda, 30 kat, 60 kat, hatta 100 kat güzel meyveler verebiliriz. Bu nedenle, sorunun kalbimizde olduğunu söyleyebiliriz. Küçük meseleler için kavga etmek, haset veya kıskanç olmak yerine, birbirimize şefkatli olalım ve gerektiğinde birbirimize yardım edelim. Mesih'in öğretilerine ve rehberliğine itaat ederek birbirimizi sevmeyi bilen zarif kalplere sahip olduğumuzda, İşlenmemiş topraklarımız tamamen güzel ve iyi topraklara ekilecek. Çok teşekkür ederim.